Abi gelsen birlikte türkü söylesek bu akşam.
Benim yaram derin ya. Yıkmayayım şimdi başımıza binayı.
O kadar mı ya?
O kadar.
Tabip sen elleme benim yaramı, beni bu dertlere salanı getir. Kabul etmem bir gün eksik olursa, benden bu ömrümü çalanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir. Benden bu ömrümü çalanı getir. Git ara bul getir, saçlarını yol getir.